Merhaba arkadaşlar.
Biz bugün sahile geldik yürüyüşe.
Burası çok güzel. Vaf, hadi Benekli biz oyun oynayalım. Vaf vaf, ne oynayacağız? Hmm, bilmem ne oynayabiliriz Ayşe?
Aa Loli'cim, ben yanıma oyuncak almayı unutmuşum. Şu anda plajdayız. Plajda ne oynanır? Hmm. Ah, <laughs> plaj voleybolu oynanır ya da futbol.
Vaf. Hmm, ama top da yok ki. Nasıl oynayacağız?
<laughs> Ben size oyuncak getirdim.
Aa! <laughs>
Vaf vaf. Bu ne?
Bu bir bowling seti.
E hadi oynayalım öyleyse.
Hadi gelin bakalım. Güzelce dizelim. İşte top da burada. Başlayabiliriz. Önce gruplara ayrılalım.
O zaman ben Lolli ile bir takım olayım. Sen de Benekli ile ol.
Tamam, kabul. Siz başlayın.
Tamamdır.
Ayşe sana güveniyorum. Bence hepsini devirebilirsin. Vaf vaf. Bir tane düşürdü. Sıra bizde Sevcan. Vaf.
Tamam Benekli, atıyorum.
<laughs> Hiç deviremediniz. Bir sıfır biz öndeyiz. <laughs> Şimdi ben atacağım. Vaf, atıyorum.
<gasps> Lolli, inanmıyorum. Kaç tane devirdin? Bir, iki, üç, dört, beş.
Ben bir sayı aldım. Lolli de beş sayı. Şu anda altı sıfır biz öndeyiz. Sıra Benekli'de.
Bir, iki, üç. Vaf.
Top!
Benekli dur, gitme, su çok soğuk.
Ah!
Dur, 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 dur.
Top suya kaçtı hay aksi. Ne yapsak? Ah! Teknede bir şey var. Evet. Topu bununla alabiliriz.
Vaf. Top gidiyor. Vaf.
Merak etme Benekli. Tamam, alacağız.
Bakın şuradaki teknede ne buldum. Topu bununla alabiliriz.
Çok iyi fikir.
Hadi hop.
Evet, aldım işte.
Aferin Ayşe.
<laughs> Ama şey, ıslandı çok.
Ama evet, şimdi oynarsak çamur olur.
Kumda oynayamayız.
Dönelim mi ne dersiniz çocuklar?
Bence de bu kadar oyun yeter.
Görüşürüz.
Hoşçakalın.
Vaf. Bir dahaki sefere rövanşını alırım. Vaf.
Tamam. <laughs>